Yani umut hakkı meselesi iki bin yirmi dört yılında Bahçeli'nin çıkışıyla çok fazla kamuoyunda konuşuldu ama biz hukukçuların, sivil toplum örgütlerinin aslında uzun zamandır gündeminde olan bir konu. Umut hakkı ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimiyle alakalı bir gündem. Sayın Öcalan'ın vekillerinin yapmış oldukları bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvurusu var. Sayın Öcalan hakkında tesis edilen hükmün Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı olduğu iddiasıyla bir başvuruları söz konusuydu. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de işkence ve kötü muamele yasağının ihlal edildiğine karar verdi. Yani aslında bu kararla birlikte ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimiyle ilgili yani kişinin umut etme hakkının, kişinin bir hükümlünün bir gün hapishaneden çıkabilme umudunun, tekrardan toplumla, halkla buluşabilme hakkının ihlal edildiğine karar verdi ve aslında işkence ve kötü muamele yasağını ihlal eden e, bu uygulamanın bir bütünen aslında bir insanlık suçu olduğunu değerlendirebiliriz. E, Türkiye'de de aslında İmralı Ada Hapishanesi'ndeki e, tecrit koşulları aslında bir bütünen ağırlaştırılmış müebbet infaz rejiminden kaynaklı koşullardır. Yani umut hakkının aslında böyle bir sirayeti var. Çünkü bakıldığında e, Sayın Öcalan'ın ihlal edilen bütün hakları e, aslında ayrımcı bir infaz rejimine maruz bırakılmasından kaynaklı e, düzenlenmiş durumda. E, Umut hakkının e, elbette ki sadece Sayın Öcalan şahsında değil, e, Türkiye'de Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin Türkiye ile ilgili oturumlarında, bu oturumlarda Türkiye heyeti tarafından verilen bilgilerle komitenin bir sonuç gözlemi raporu hazırlanmıştı. Bu rapordaki verilere göre ancak ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimine tabi kaç hükümlü var? Bunun sayısını tespit edebiliyoruz biz. Buradaki verilere göre de dört bini aşkın hükümlü var. Yani sadece Sayın Öcalan'ı ilgilendiren bir konu değil, binlerce insanın aslında hapishaneden çıkma umudunun elinden alındığı, ölünceye kadar hapishanede kalma durumunun geliştiği bir mesele, yani hayati bir mesele söz konusu. Ve bu tabii ki meselenin hukuki boyutu. Hukuki anlamda hem Sayın Öcalan'ın bireysel hakları ihlal edildiği için ve bunun diğer hapishanelere, diğer özellikle siyasi mahpuslara yansıması çok ağır olduğu için hukuki bakımdan kesinlikle kabul edilebilir bir düzenleme değil ve umut hakkının uygulanması da bu şekilde ağır insan hakları ihlaline sebep olan bir uygulamaya son verebilecek bir hak olmasından kaynaklı çok önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sayın Öcalan'ın avukatlarının başvurusuyla bu kararı vermişti. Bu ilk karar olması açısından çok önemli. Yani umut hakkı kararının ilki Sayın Öcalan'la alakalı verilen karar.
Bu açıdan çok önemli bir karar ama sonrasında da e, Gurban, Boltan, Kaytan e, kararları da var yine e, ve grup kararı hakkın grup kararı şeklinde bu ihlal kararları devam etti. Aslında Sayın Öcalan şahsında kişiye özel bir infaz rejimi geliştirildi. Ve haliyle sonrasında bu hapis cezasına, yani ölünceye kadar hapis cezasına muhatap kalınan bütün hükümlülerin, bütün ceza alan kişilerin kaderi aslında kişiye özel inşa edilen bir infaz rejiminin bütün hükümlülere, aslında bütün topluma sirayet etmesiyle kendini gösterdi. Ve haliyle onların da hukuki bakımdan kaderi Sayın Öcalan hakkında verilen bu umut hakkı kararının uygulanıp uygulanmamasına bağlı. Aslında bu noktada bu talebin diğer siyasi mahpuslar tarafından da, bu başvuruların diğer siyasi mahpuslar tarafından da gerçekleştirilmesi gerekiyor. Ee, aslında İmralı Ada Hapishanesi'ndeki hem bir bütünen tecrit koşulları, hem umut hakkından faydalandırılmayıp infaz rejiminin hala önceki gibi ayrımcı bir şekilde e, sürdürülmesi aslında Türkiye'nin e, siyasal iktidarının antidemokratik karakterinden kaynaklanan şeyler ve uzun zaman aslında e, nasıl ki siyasal konjüktür daha tekçi, daha ayrımcı, daha faşizan bir e, rejim haline geliyor. E, Bakıyoruz bunun en başta hukuk kurallarına yansıması oluyor ve aslında tarafsız ve bağımsız bir şekilde yargı mekanizmasının işlemesi gerekirken siyasal konjüktür kapsamında bu yargı mekanizmaları işletiliyor. Ve özellikle Türkiye Kürdistan özelinde düşündüğümüzde on yılı aşkın bir süre bir bütünen aslında hem ekonomik anlamda hem sosyokültürel, toplumsal, kadın özgün, ekolojik boyutlarda bir bütünen bir çöktürme politikası uygulanmıştı. Ve elbette ki en ağır, yani bu kararların milli görülmediği, işte uluslararası mekanizmaların tavsiye kararlarının, işte C P T gibi Birleşmiş Milletler gibi kurumların kararlarının, tavsiye niteliğindeki kararların uygulanmadığı ve haliyle aslında bir bütünen haber alınamama halinin de geliştiği ve ayrımcı yasaların kendini infaz hukukunda daha da derinleştirerek sürdüğü bütün bu sistem aslında e, Türkiye'nin tercih ettiği hem güvenlikçi politikalarla hem antidemokratik rejimle alakalıydı. Ve e, sonrasında elbette e, bir takım girişimlerin, barış ve demokratik toplum sürecinin gelişmesiyle ancak bu konuda çok kısmi de olsa e, adımlar atılabildi. Bu sadece haber alamama o hal, mutlak halin kırılması noktasında yaşandı. Ama bakıldığında hala tecrit koşulları ile ilgili ya da umut hakkı e, uygulaması ile ilgili herhangi bir olumlu adım sergilenmiş değil. Bu da aslında bu antidemokratik halin e, barış ve demokratik toplum sürecine rağmen sürdüğünü gösteriyor. Yani bir barış ve demokratik toplum süreci geliştiriliyorsa ve bu konuda e, bir taraftan çok ciddi e, hem Silahlı güç anlamında hem örgütün en üst kademesi olan Sayın Öcalan'ın e, açıklamalarıyla, videolu çağrısıyla en üst noktadan e, sürece dair adımlar atılırken bir taraftan umut hakkı gibi çok temel, çok insani, çok hukuki, e, hiçbir vicdana sığmayan e, bu uygulamanın terk edilmesi gerekliliği açıkken bunun tercih edilmiyor olması aslında o e, antidemokratik bakış açısının sürece rağmen devam ettiğini gösteriyor. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanıp uygulanmadığını denetleyen bir mekanizma ve komite geçtiğimiz sene bu konuda tekrardan bir gündeme alma durumu geliştirdi. Aslında komite başından beri bu konuyu gündemine aldığında Türkiye'ye verdiği tavsiye nitelikteki kararlarda hem komite hem Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiserliği vermiş olduğu tavsiye niteliğindeki kararlarda aslında ağırlaştırılmış müebbet infaz rejiminin işkence ve kötü muamele yasağına aykırı olduğunu her defasında AİHM kararında belirtilen gibi tekrardan belirtiyor ve Türkiye'ye bu konuda infaz yasağını düzelt, işkence ve kötü muamele yasağını ihlal eden bu ayrımcı infaz hukukunu düzenle şeklinde tavsiyelerde bulunuyor. Temmuz ayında bu belirttiğim, az önce belirttiğim kurumların yanı sıra beş tane bölge barosunun da dahil olduğu Diyarbakır, Van, Hakkari, Şırnak, Urfa barolarının da imzacı olduğu bir Kural dokuz iki bildirimi gerçekleştirdik. Ve yine bugün de Ankara'da on beş on yedi tarihlerinde tekrardan komite umut hakkını gündemine alacağı için tekrardan bu kurumlarla birlikte ortak bir açıklama da gerçekleştirdik. Yaptığımız çağrı her zaman bildirimde de belirttiğimiz çerçeveyi tekrar ediyor. Çünkü Türkiye'nin bu konuda herhangi bir farklı adımı olmadığı için biz tekrardan komitenin bu konuda sağlıklı bir izleme süreci, denetim süreci gerçekleştirmesi için Türkiye'yi bu konudaki ayrımcı infaz yasası e, uygulamalarını terk etmesini yönelik tavsiye vermesi için hem de e, somut e, bu yasaların düzeltilmesi için e, kapsamlı bir sekreterya ara kararları kurması için çağrımızı her dönem yineliyoruz. Bu dönemde yineledik e, ve hakikaten artık komitenin e, bu noktada Türkiye'nin e, hiçbir şekilde olumlu adım atmadığı, herhangi bir somut eylem planı sunmadığı bu noktada e, artık gerçekten daha somut, e, yani sekreteryanın ara karar kurmasını bekliyoruz. Yani umut hakkı tıpkı ismi gibi aslında e, hani umut vaat eden bir karar. E, Bu noktada e, fiziki özgürlüklerin tesis edilmesi için hem siyasi mahpuslar hem Sayın Öcalan şahsında Gerçekten özgürlükçü bir e, hukuk düzenlemesini tartışabilmek için barış ve demokratik toplum sürecinin inşasında hakikaten umut hakkı uygulanması gereken en temel, en önemli adımlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuda e, uygulanmasını çok önemsiyoruz ve ama e, elbette ki sadece hukukçuların bu konuda yani e, çok teknik hukuki bakmamak gerekiyor meseleye. Umut hakkını aslında ezilen ve sömürülen hakların barış ve demokratik toplum umudu olarak tanımlarsak belki e, gerçekten e, bizim için uygulanmasının neden bu kadar önemli olduğunun altını daha iyi çizmiş oluruz diye düşünüyorum.